Şu anda yeni yapılan caminin yanına gelmekteyiz. Eski camimizi orayı terk ettik. Yeni camimizin yanına gelmekteyiz. Ve yeni camimizi yan tarafından görüntülemekteyim. Ve yürüyerek iç kısmına doğru yaklaşıyoruz. Ve içine girip bir de iç kısmını görüntüleyeceğiz inşallah. Cami gerçekten güzel bir mimariye sahip. Yapan ve yaptıranlardan, sebep olanlardan Allah razı olsun. Şu anda
Planı Ankara'dan geldi.
evet,
Başaş Camisi'nden aynı cami. Başaş Belediyesi.
camimizin içine giriyoruz. Şu anda avlusundayız. Şadırvan var. Abdest alınan yer. Şu anda cami açık mı?
Açık.
Evet, camimize girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Camimizin içi gerçekten çok güzel yapılmış. Işıklar yanıyor mu acaba? Yakabilir misin?
Yanar.
Muhtardan çok memnun kaldım. Allah razı olsun. Aynı zamanda kardeşim demiştim. Bize her konuda yardımcı oluyor ve camilerinde ışığını yakıverdi. Güzel görünüm alıyoruz.
Burayı da kendi elimle döşedim.
Şimdi kendisine söz veriyorum. Kendisi bu konuda herhalde bazı üstün gayretleri var. Bunu söylemeden geçemeyecek. Evet, buyurun.
Bu gördüğün ön tarafı, mihrabı kendi elimle döşedim.
Yani mihrap. Evet. Evet. Şeylerim.
Yani ustalığım da yok ama bunu
<laughs> Allah o gücü, o kuvveti verdi diyorsun.
kendi elimle döşedim.
Evet. Evet. Yani gerçekten de güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Mermerini Muzaffer döşedi.
Evet.
Coşkun.
Muzaffer Coşkun döşemiş.
Coşkun döşedi mermerlerini.
Usta.
Evet.
Sandıklı mıydı o?
Hayır, bizim köylü Muzaffer.
He, Muzaffer.
Evet, İzmir'deki.
Ha, İzmir'deki.
Boyasını Ali Camili arkadaşlara boyattırdık.
Üst tarafta bayanlar.
Evet, bayanlara. Eski kilimlerimiz, o görünenler.
Evet.
Üst tarafta bayanlara yer ayrılmış. Onlar yapıyor, namaz kılıyorlar.
Yüksekliği 4 kat üzerine.
Yani 4 katı götürebilecek güçte.
Evet. Evet. Çok yüksek.
Ne güzel.
Taban katı boş.
Boş bodrum.
Bodrum büyük.
Aynı zamanda şey de var herhalde.
Aynen. Her şey olabilir. Morkumuz var.
Morkunuz var.
Evet, morkumuz da var.
Gerçekten yani sizleri takdir ediyorum. Ben de isterdim yani bu köyde bir emeğim olsun, katkım olsun ama uzaklarda olduğum için
Tabii. Olur inşallah.
yani
Yani emeği olmayan vatandaşımız kalmadı burada. Az ve çok.
gerçi ufak da olsa bir şeyimiz oldu ama katkımız oldu mu onu dile getirmek istemiyorum.
Tabii. Tabii var.
Yani bu yapılışı bize böyle görmemiz yeterli. Allah inşallah onu da nasip eder. Teşekkür ederim.